Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İzleyicilerimizden gelen SMS'lere hızlı hızlı cevap verelim. Varikosel ameliyatı olmam gerektiği söylendi hocam. Tonik ve iksiri ne kadar zaman nasıl kullanmam gerekir diye soruyor bir izleyicimiz.
Bu varikozun ağırlığına bağlı. Akut mu, kronik mi, kaç yıldır var? Ortalama yani en kötü ihtimal 3-4 ay. İksir tonik, varikozul çayı. Eğer bağırsaklarında bir problem varsa lifli detoks da gerekir.
Bu detoks ürününe biraz sonra yine soracağım size. Çünkü bağırsaklarda problem varsa diyoruz ama bağırsaklarında problem olmayan insan neredeyse yok gibi.
Olmayan insan yok. Çünkü hep yanlış besleniyoruz.
Evet.
Son 100 yıldır yanlış besleniyoruz.
Evet. Tip 1 diyabet hastasıyım. Ürünlerinizle bundan kurtulabilir miyim? Diyabetle ilgili çalışma yapıyor musunuz? Ne önerirsiniz?
Tip 2 tedavi diyoruz da tip 1'de de yani %100 başarı yok. O biraz değişik. Doğuştan oluyor veyahut da pankreas tamamen çalışmıyor. Eğer ki pankreası da az biraz çalışıyor olsa tedavi edilebilir. İnsülin az da olsa insülin salgılıyorsa tekrar geri dönüşüm sağlanabilir. Yani işte insülin henüz başlamamış olan insanları kesin tedavi ediliyor.
Tedavi ediyor. Yani insülin...
İksir tonik diyabet çayıyla problem değil.
Peki bu tedavi ne kadar bir zaman alabilir?
3-4 ay. 6 hafta sonra da veriler çok değişiyor.
Yani eğer insülin kullanmıyorsa, sadece hap kullanıyorsa o kişinin tedavi olma şansı daha yüksek.
Tabii yeni başlayanlar, yani yeni 1-2 yıldır kullanıp da efendim ünitesi çok çok yüksek olmayanlar, yani pankreası az da olsa insülin salgılıyorsa tedavisi mümkün. Az da olsa çalışıyorsa.
Evet. Evet, bu konuyla ilgili olarak da ekrandaki numaralardan izleyicilerimiz size danışabilirler. Pankreas kanseri için ne yapmak gerekir? Size göre bir çözüm var mı?
Pankreas kanseri olan hastamız var. O takriben 2 aydır ürün kullanıyor. Tümör uzunluğu işte 3 santim, çapı yok, uzunluğu 7 santim, çapı 3.8 santimdi. Gerileme başladı yavaş yavaş.
Gelmeye başladı. O zaman
O olumlu pankreas kanseri olumlu gelişmeler var.
iyileşebilir. Yine başka önerim, izleyicimiz şeker hastalığını soruyor ama cevap vermiştik ona. Ben şeker hastasıyım, ne önerirsiniz diye aynı şeyleri söyleyeceksiniz. Ben astım ve hepatit B hastasıyım. Sürekli antibiyotik kullanıyorum. Karnım şişiyor. Yardımcı olursanız memnun olurum diyor.
Hepatit B, iksir tonik enfeksiyon çayıyla karaciğer çayı iyi gelir ama hepatit B aktif değilse bunun tedavisi biraz zaman alır. 4 ay, 5 ay zaman alır. Ama ne durumda olduğunu bilmiyoruz. Aktif mi, pasif mi, yoğunlukta.
Yani hepatit B olup da ürünlerinizi kullanıp bundan fayda gören
Tabii tedavi olanlar, hatta kronik yorgunluk sendromuna yakalanmış Epstein-Barr virüsü olan kişi dahi tedavi. Mesela Amerika'da Las Vegas'ta okuyordu bir üniversite öğrencisi.
Orada Epstein-Barr virüsüne yakalanmış. Tedavisi dünyada mümkün olmayan bir hastalık. Kronik yorgunluk sendromu, yavaş yavaş enerjisi bitiyor. Epstein-Barr virüsü aynı herpes virüsüne benzer bir virüs. Normal kişi buna yakalandığı zaman kendini grip zannediyor. Tedbirini almıyor. Normal lenf sistemine yerleşmeden önce bunu yok etmek mümkün. Basit bir virüs. Fakat lenf sistemine yerleşirse, tedbir alınmazsa artık onu yavaş yavaş bitiriyor. Çünkü bu Epstein-Barr virüsü akıllı virüs de denir. Terörist başı gibi. Hangi organa yerleşirse o organdaki bakteri, virüs ve mantarları adeta kontrol ediyor. Komutası altına alıyor. Yönlendiriyor. Her organda o organdaki virüslerle birlikte çalışıyor.
Yani böyle bir durumda bile siz ürün tavsiye ettiniz ve olumlu netice aldı mı hocam?
Evet, 6 ay üzerinde Las Vegas'ta üniversite öğrencisi olarak orada okuyan bu genç artık doktorlar bizim yapacağımız bir şey yok. Ailesine telefon ediyor ki çocuğunuzu alın götürün diyor. Bu genç Amerika'dan gelemedi kendi kendine. Yani o kadar bitmişti.
Enerjisi bitmiş.
Ailesi gitti getirdi. Gitmeden önce bana dediler ki aradılar. Ne yapabiliriz? İnşallah tedavi ederiz değil mi? Getirdiler. Bana güvenerek getirdiler. 3 ay sonra normal ayağa kalktı. Ama 3 ay sonra bana dedi ki Allah razı olsun çok iyi, çok güzel de tadı hoşuma gitmedi.
Artık tadından dolayı da
<laughs> Dedim ki artık o kadar da olur. O zaman sarımsak kokusu vardı. Şimdi o koku yok çok şükür. Yani dedim iyileştiğine şükret. O kadar da olacak yani değil mi?
muhakkak sağlık her şeyin başı.
Sonra 6 ay sonra tekrar Amerika'ya döndü okumak için.